Merhaba arkadaşlar. Bir tane arkadaşım GTA 6 verdi bana. İzinsiz. Ve çalmış, hacker kendisi. Bir de çok az he yeri. 2 kilobayt yani. 2 kilobayt arkadaşlar. Yani bayağı sıkıştırmış, uğraşmış yani hızlı yüklensin diye 2 kilobayt sadece. Discord'dan attı. Discord linkini veririm onun herhalde. Bir de tabletim tamir oldu arkadaşlar. Ondan da animasyonlar gelir herhalde. Neyse, hadi başlayalım. Sanırım buna basacağız da bu logosu niye bu? Neyse. No. Lan GTA 5 mi GTA 6 demişti şerefsiz. Neyse, dur bir basa. E
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Benim için topları toplar mısın?
Bir de bunun sesi niye bu kadar fazla lan? Topları mı? Ne alaka lan? Neyse, evet diyelim.
Güzel.
Ne oldu? Ne oluyor? Lan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Göt herif ya. Lan.